YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde sadece bir günde domates salçası nasıl hazırlanır onun yapımını göreceğiz. İstediğiniz miktarda domates kullanabilirsiniz. Burada tam 7 kilogram domates var. Domatesleri çok güzel yıkadım. Suları kendiliğinden süzüldü. Daha sonra gösterdiğim şekilde dilimliyorum. Böyle küçük bir blender kullanıyorum ben. Sizin daha büyük olanı varsa işiniz daha kolay olur. Bizim evde bu küçük olanı var. Bunu kullanacağım. Küçük fakat şöyle bir iki defa bastırdım mıydı istediğim sonucu alıyorum. Tencerenin içine alıyorum yaptıklarımı. Hemen bir günde salça hazırlamak istiyorsanız, eğer eviniz güneş görmüyorsa veya Almanya'da, Fransa'da yaşıyorsanız, güneş görmeyen bir ülkedeyseniz bu yöntemle salçanızı hazırlayabilirsiniz. Çok kolay, çok lezzetli. Denemenizi öneririm. Bütün domatesler bitene kadar aynı yöntemle hepsini bitirdim. Hepsini tencerenin içine aldım. Üzerine şöyle 2 veya 3 yemek kaşığı kadar tuzun miktarını size bırakıyorum. İri kaya tuzu yalnız. Ben 2,5 yemek kaşığı kadar kullandım. Şimdilik şöyle tuz onu pişirecek, kabuklarından ayrılmasını sağlayacak. 2 saat bu şekilde kapağını kapatacağım ve domateslerin biraz erimesini bekleyeceğim. Şu anda ocağa almadım. 2 saat bu şekilde bekletiyorum. Evet, 2 saat geçti. Şimdi uygun bir leğenin içine bir tencere veya bir kase bırakabilirsiniz. Bu şekilde süzeceğim. Kabukları üstte kalacak şekilde domatesleri süzüyoruz. Normal bildiğiniz klasik bir yöntemle bu şekilde çekirdeklerini, kabuklarını süzüyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz kupkuru oldu.
Bütün domatesler bitene kadar aynı şekilde devam ediyorum. Kısa süre içinde zaten süzülecektir. Hani domates salçamız ekşi olmasın diyorsanız bu şekilde bekletmeden hemen hazırlayabilirsiniz. Ama ben ekşi domates salçasını çok daha lezzetli buluyorum. Şimdi ocağa aldım. Ocağın yüksek ateşinde ara ara karıştırarak kaynatmaya başlıyorum. Görüyorsunuz. Hemen kaynamaya başladı. Hatta yavaş yavaş koyu bir kıvam almaya da başladı ilk 20 dakikanın içinde. Koyulaşmaya bile başladı. Bu şekilde fazla sularını buharlaştırıp uçuruyoruz. Evet, görüyorsunuz alttan alttan koyu kıvam almaya başladı. İçinde hiç su kalmayana kadar kaynatacağım. Ama böyle sos istiyorsanız şu aşamada da bakınız bu gördüğünüz kıvamda da kaynar kaynar temiz kavanozlara doldurup ağzını sıkıca kapatıp sos olarak da kullanabilirsiniz. Ama biz domates salçası yaptığımız için güzelce kurutmamız gerekecek. Bakınız azaldı. Kaşıkla böyle ortasından çiziyorum. Birleşmiyorsa o zaman salçamız olmuş demektir. Ama şu anda yapıyorum aynı işlemi. Hemen birleşiyor. Ortadan bakınız çizik atıyorum. Hemen birleşiyor. Demek ki olmamış. Dediğim gibi bu aşamada kavanozlarda doldurabilirsiniz. Sos olarak kullanmak için yalnız. Evet, görüyorsunuz. Az kaldı. Şu anda da ortadan çiziyorum. Hemen birleşiyor. Evet. Bakınız artık birleşmemeye başladı. Bu demektir ki salçamız artık oluyor. Yalnız devamlı karıştıralım. Yoksa yanar. Bakınız artık hiç birleşmedi. Hiç su yok. Görüyorsunuz. Bu şekilde salçamız oldu.
Ama ben bir gün güneşte bekletmek istiyorum. Güneşin lezzetini alsın istiyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar daha iri kaya tuzu, biraz da şöyle üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Güneşte biraz daha pişsin. Güneşin o E vitaminini alsın, lezzetlensin. İyice daha da kızarsın. Bir gün bekleteceğim. Bunu sabah yaptım. Akşama kadar olur. Zaten hiç su yok. Sadece kızaracak. Rengi güzel olacak. Evet, biraz da oyuklar açtım kaşıkla. Varsa fazla suyu o oyuklara dolsun ve suyunu güneş çeksin diye. Bir gün durması yeterli. Yalnız arada bir karıştırmak lazım. Bakınız üzeri hafif kararma oldu. Ben karıştırıyorum. 2 saatte bir gidip gelip karıştırdım. Tekrar aynı şekilde şeklini verdim. Gayet güzel bir renk ve kıvam aldı. Buraya kadar da izliyorsanız ve videom sizin için faydalı olduysa lütfen bir beğen tuşuna basıp eğer abone değilseniz de lütfen abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ben video paylaştığımda size anında bildirim gelir. Evet, akşama kadar 2 saatte bir gidip gelip karıştırdım. Rengini de zaten görüyorsunuz. Gayet güzel, harika bir salça oldu. Dediğim gibi evi güneş görmeyen, balkonu olmayan veya mevsimini geçiren Eylül, Ekim aylarına kalan domatesini hala yapmamış olanlar için bir günde pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bakınız bu 700 gramlık bir kavanoz, 7 kilogramdan yaklaşık 1 kilogram salça çıkardım. Şimdi üzerine de biraz zeytinyağı gezdirip etrafını temizce sildikten sonra kapağını sıkıca kapatacağım. Artık hazırdır. İsterseniz ekmeğinize sürün. Biz küçükken sürerdik. Çok lezzetli olurdu. Tertemiz, katkısız, doğal bir tarif oldu. Pazara çıktığınızda böyle 7 kilo 7 kilo alıp veya 5-6 kilo alıp azar azar da hazırlayabilirsiniz kışlık salçanızı. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.